Efendim selamun aleyküm. Bugün 13 Mart 2024 günlerden çarşamba. Yorumlu yorum günündesiniz. Efendim bizleri Radyo Öncü ve Radyo Kent ortak yayında dinliyorsunuz. Efendim bugün Düzce'ye Sağlık Bakanı geldi. Hoş geldi, sefa geldi. Ancak AK Parti basın grubu var. AK Parti basın grubu Sayın Bakan'ın geleceğini saat 11.38 gibi, yani 12'ye çeyrek kala falan yayınladı programını. Şimdi Düzce yarın da bir bakan gelecek. Yarın da bir bakan gelecek. Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanı ve Türkiye'nin ilk dünya tarihindeki astronotu gelecek bilim merkezini açmaya. Şimdi bunları bir kenara bırakalım. Düzce'nin çok ciddi sağlık problemleri var. Sağlık Bakanı geliyor buraya. Sayın Bakan geliyor. Bakanın gelişine bir saat kala basına haber veriliyor. Ben de Hasan Şengüloğlu'na, AK Parti İl Başkanı'na diyorum ki Sırat Köprüsü'nün ortasındasın, dikkat et. Heh, değil misin? O zaman bu sabahtan bilgi verilir. İnsanlar bu şekilde bir bakanı karşılar. Bakan bu ya. Sağlık Bakanı. Yasin Yılmaz, Sağlık İl Müdürü. Allah şifa versin. Rahatsızlığına rağmen ayağa kalktı. Dün bir kaza geçirmişti. Belki de il müdürüne bir başsağlığına uğradı. Ama ne olursa olsun bu siyasetin ve yaşamın okulu yok diyoruz ya. İşte anlık ve zamanlık noktasında bu vakti zamanında güzel izah edilseydi Düzce halkı bakanını daha güzel karşılar, daha güzel uğurlardı. Şimdi Sayın Bakan geldi, Büyük Cami'de namazını kıldı, Allah kabul etsin. Yani etrafında partililerden başka bir insan yok. Bu mu ya? Düzce bu mu? O alanın Sayın Bakanı karşılaması lazımdı. Bunun için de ne gerek? Enformasyon gerek. Yerinde ve zamanında nokta atışlı. Bu oldu mu? Olmadı. Niye? Koordinasyon yok. Koordinasyon yok. Hasan Bey'e de bak seçim kritik. Sırat Köprüsü'nün başındayım deyince bize darlanıyor tabii, farkındayım. Ama diyor biz diyor 10-0 alacağız diyor. O zaman seni diyor atacağız diyor Sırat Köprüsü'nden aşağı diyor. İyi tamam 10-0 olsun da biz Sırat Köprüsü'nden aşağı gidelim, önemli değil. Şimdi bunu bahsettikten sonra Bir konu daha var. Ümit Yılmaz, Milliyetçi Hareket Partisi'nin eski milletvekili, bir dilekçe veriyor cumartesi günü. Efendim, diyor ki kamusal alanda görüntü kirliliği var. Dikkat eksikliği oluyor karayollarında, şehir merkezinde. Özel mülklere bir şey diyemeyiz ama kamusal alan olan işte köprülerde veya şurada burada olan pankartları ve afişleri neyse aday adaylarını anlatan ve tanıtan pankartları, afişleri efendim kaldıralım diyor. İl Seçim Kurulu da bu konuyla ilgili karar veriyor. Şu anda başladılar. Kaldırıyorlar. Yani direklerdeki efendim köprülerin üzerindeki afişleri, pankartları ama bu sene çok aşırı da bir pankart ve afiş gösteri, görsellik kavgası var yani veya bir rekabet var. <coughs> Bu arada ben şunu da bir geçen yaşadığım bir konu var. Adam AK Parti teşkilatına ateş püskürtüyor. Niye? Ya ben diyor evime diyor, dükkanıma diyor, Faruk Bey'in diyor işte şeyini asacağım. Afişini asacağım. Bana afiş için efendim bana bir çalışma yapın dedim. Parasını da ben vereceğim dercesine bir şey de var. Tabii vatandaş da bunu talep ediyor. Bir hesaplar var, bir beklentiler var veya bir destekler var neyse. Ha, bunun için Ümit Yılmaz'ı ben tebrik ediyorum. Hakikaten kendisine zaman zaman eleştirdiğimiz zamanlar oldu milletvekiliyken ama şu yaptı hakikaten görsellik ve dikkat bozukluğu noktasında o köprülerin orada her yerde afiş, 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 afiş. Biri bakıp bir cana mal olsa, bir mala mal olsa, bir derde mal olsa olacak şey değil tabii. Bugün itibariyle afişler toplanmaya başlandı. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir konuya vakıf olduk. Konu da şu. Emekli bir tane burada bir emniyetten bir emekli, üst düzey emekli bir dostumuzla beraber otururken dedi, sen dedi gazetecisin ama neyin ne olduğunu bilmiyorsun dedi. Nedir dedim konu. Bin dedi arabaya, bindik arabaya. Bu Beçi tarafına gittik. Bir kafeye girdik. Bir farklı bir durum var içeride. Dedi ki burada ne görüyorsun? Dedim yani farklı bir şey var burada. Bütün ekipler sivil ekipler. Polis orada sivil ekiplerle, resmi ekipler dışarıda vardı ama içeride fark etmedik onu. Tuvaletinden mutfağına kadar orada birileri oturuyor, çay içiyor, hareket. Ondan sonra içeride birine koluna girdiler. Bir dakika dediler, gelir misin dediler falan. Ondan sonra sivil ekibe teslim ettiler. Adamın üzerinde uyuşturucu çıktı. Sayın, hani at sahibinin altında kişnermiş ya, Sayın Valimizi hakikaten burada tebrik ediyorum.
Sayın Emniyet Müdürümüzü, İl Jandarma Alay Komutanlığımız da tabii bu konuda hassas şekilde devam ediyor. Ama merkezden örnek verdiğimiz için polisle jandarma arasında bizim gönlümüzün, kalbimizin iki yarısıdır onlar. Çok müthiş bir operasyon yapıldı. Çok müthiş. Sivil ekiple. Müşteri gibi giriyorlar. Şüpheliler üzerinde, yanında, sağında, solunda ve özellikle geçtiğimiz günlerde orada bir operasyon daha yapılmış. Hani bu saçını kıçını boyatan bir modeller var. Böyle ekonomik durumu iyi olup da orada Anadolu'dan veya Türkiye'nin farklı yerlerinden buraya öğrenci olarak gelip onlara yardım amacıyla garsoniyer ev tutup da kart zamparalar var bu memlekette. Yani bir de haramzade kazanılmış adamlar var. Bunlar da tabiri caizse arabalarıyla orada dolaşıyorlar ya. Garsoniyer evler tutuyorlar falan. Bunlara da gene operasyon yapılıyor. Çok güzel. İnsani, ahlaki ve gelecek noktasında Düzce Emniyetinin yapmış olduğu, Düzce Valiliğinin yapmış olduğu operasyonları saygıyla, umutla ve minnetle karşılıyor ve teşekkür ediyoruz. Gerçekten orada ahlak dışı olan, insanların ahlakını elindeki ekonomik imkanlarla bozmaya çalışan o sonradan görmeler, ezik ve ezgin büyüyüp de, ne olduğum delisi olanlar, ne olacağımı düşünmeyenler, insanların zafiyetinden faydalanıp da hissel, nefsel, duygusal egolarını tatmin etmesi noktasında oralarda insanları istismar edenlerin de polis ensesinde. Helal olsun. İşte bu. Özellikle uyuşturucu noktasında bu mücadelede bir tarafın otoban, bir tarafın E5, dört bir yandan giriş olan bir Düzce'de bu operasyonları yapanlara ve özellikle polis teşkilatımıza şehir merkezinde şu gayretlerinden dolayı şu mübarek günde ben dünyada ve ahirette şahit olalım ve destek olalım. Emniyet müthiş işler yapıyor ve özellikle sivil olarak gençlerin aralarına girmeli, böyle yeni yetme, hiç tahmin etmiyorsunuz polis olduğunu. Yeni yetme, yani yeni polisler. Bunlar ne zaman tecrübelendirildi de, ne zaman bilgilendirildi, ne zaman sahaya sürüldü. Ve bu gençlerimizi uyuşturucu noktasında istismar eden, cinsel olarak istismar eden, ekonomik olarak istismar eden o boyalı, cilalı, filmli, şekilli arabalarıyla oralarda koşturanları da adım adım takip ediyorlar. 3-4 kişiyi daha almışlar geçen hafta. Çok güzel. Allah selamet versin, güç versin, kuvvet versin. Şimdi sosyal medyaya bir video düştü.
Videoda Faruk Özlü bir koli göndermiş. Kolisi var. Kolinin üzerine paralar serpiştirilmiş. Orhan Gencebay'ın da Yazıklar Olsun şarkısı arkaya fon olarak konulmuş. Faruk Özlü koliyle para gönderiyor. Ya parayı koyan sen misin? Ve bunu da Davut Güloğlu sosyal medya hesabından paylaşmış. Ve daha sonra da Selçuk Akyol var, bunların basın danışmanı. Daha sonra da bunu kaldırdığını, hani yanlış bir şey olduğunu kaldırdığını söylüyor. Ya bu kadar ahlaksızca, bu kadar basitçe, bu kadar hafifçe bir siyaset olabilir mi ya? Ben de koyarım bir Faruk Özlü'nün kolisinin üzerine. Bana da bilmem ne göndermiş derim. Bunun doğruluğunu teyit edilmeyen hiçbir istihbarat bilgi değildir. Bilgi bilgi değildir. Peki eğridi de niye koydun? Doğru olduğu zaman niye kaldırdın? Bu mu? Siyaset bu mu? Beni eleştiriyorlar. Bazen bu yeniden refahlılar. Bakıyorum eleştirenlere. Şimdi bir profiller çok farklı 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 bölgeler. Ya cahilce çok, o kadar cahilce seviye o kadar düştü ki Düzce'yi diyor uyandırmaya geldim. Hoppala. Bu Düzce halkına hakarettir ya. Bu insanlara bu hakarettir ya. Sanatçı kimliğinin, sempatik olmanın, sanatçı kimliğinin bir cazibesi vardır ama bu sandığa yansıyacak diye bir kaydı yok ki. Ha verilir mi? Veren verir. Veren verir. Garip gurbetçinin teki ya. Ve Düzce uyuyormuş. Düzce halkına resmen hakaret ediliyor. Bir kolinin içine paraları serpiştir. Faruk Özlü para gönderdi. Ya bu işin bir vebali yok mu? Bu işin bir hakikati yok mu ya? Bunu yapan ne kadar ahlak dışı bir şeyse yayınlamak da bir o kadar. Emin olmadığın, doğru olmadığın, hakiki olmadığın, yani bir konuda kamuoyuna karşı verilen bu mesaj hangi imandan, hangi vicdandan, hangi ahlakla, hangi kandan, hangi soyla, hangi bağlan, ne eklerseniz ekleyin izah edilir bu ya. Edilebilir mi? Ondan sonra Düzce'yi uyandıracağız. Ya Düzce uyanık. Düzce uyanık. Düzce hiç uyumadı ki. Yani Fatih Sultan Mehmet Han'ın bir sözü var. Benim diyor muhaliflerim, benim icraatlarımı hayal bile edemez diyor. Çok güzel bir ifade. Ya gelmiş geçmiş belediye başkanlarının içinde, gelmiş geçmiş efendim belediye başkanlarının içinde en hani kapasitesi veya çalışmayanı diyelim. Şu adamdan, bu videoyu yayınlayan adamdan daha nitelikli, daha asil ya. Hani kavganın arkası dövüş, rüzgarın arkası yağış der. De bizim atasözümüz bizim. Burada böyle bir ifade var. Hani perşembenin girişi çarşambadan belli olur. Düzce hasbel kader. Hasbel kader. Bu arkadaş, bu sanatçı, popçu arkadaş, topçu, sanatçı işte, popçu, neyse. Burada hasbelkader belediye başkanı olursa şu memleketin halini düşünemiyorum ya. Efendim sen bunu eleştirdikçe bu büyüyor. Ya büyüdüğü falan yok, her gün düşmeye başladı. Her gün düşmeye başladı. Ama niye? Biz bu kadar kalitesiz, niteliksiz, ahlaksız siyaset istemiyoruz ya. Düzce'ye kalite gelsin. Düzce'ye. Şimdi bir de bir akıl var. Efendim tepki oyları bu popçuya gidecekmiş. Sanatçıya gidecekmiş. Ve dünya bakın yazın Davut Güloğlu diye Google'a yazın. Neler çıkıyor önünüze. Şimdi siz vicdanınızla bakın. Buna gidecekmiş. Niye? Tepki. Ne tepkisi? Ne tepkisi? Neyin tepkisi? Faruk Özdemir. Eyvallah. Olabilir de insanlar gayet doğal. Benim de tepkim olabilir. Herkesin tepkisi olabilir. Şimdi bu tepki oyu Mehmet Keleş'e gitse anlarım. İYİ Parti'nin adı eski belediye başkanı. Bu tepki oyu Yılmaz Eser'e gitse anlarım. Düzce'nin evladı, Düzce'de yıllardan beri ticaret yapmış, ahlaklı, dürüst bir insan olarak biliniyor. Bu tepki oyu Deva Partisi'nin adayı efendim na gitse, Murat Caymaz'a gitse anlarım. Ya bu kadar kalitesiz, bu kadar seviyesiz, bu kadar ahlakla, izanla, imanla, ihsanla, vicdanla böyle izah edilmeyecek hallerdeki seçimi Düzce daha görmedi. Düzce bu kadar seviyesiz, bu kadar kalitesiz, bu kadar niteliksiz seçim görmedi. Ben görmedim. Siyaset yapılır, eleştiri yapılır ama kaliteyle yapılır, nitelikle yapılır, somut kavramlarla yapılır. Şimdi ben buradan diyorum ya bazen söylediğim konularda hani mutlaka insanların bizim yazdığımız, konuştuğumuz Allah'tan vahiyle konuşmuyoruz. Düzce adına yorumluyoruz bunu. Haber de değil bu, yorum. Ama Baktığınızda, meseleye baktığınızda bizim de yasal olarak denetlendiğimiz, yaptığımız bir ifade suçsa adliye fevzi çakmakta. Bence Sayın Özlü bu Davut Güloğlu'nun kaldırılan videosunu, bu iftirayı gitsin Cumhuriyet Savcılığına versin. Bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz. Hakikaten bu kadar olmaz. Efendim Cuma günü akşamı saat 6'da yorumlu yorumda biz bir daha buluşacağız. Allah nasip kısmet ederse. Ben şimdi size bir anekdot paylaşmak istiyorum. Çok önemli bir anekdot olarak gördüğüm bir konuyu paylaşmak istiyorum. Şimdi bu Çilimli'den bir anekdot paylaşacağım size. Bir paylaşım yapmış muhtar. Bir muhtar paylaşım yapmış. Efendim çok enteresan olduğu için bir paylaşım yapmış. Ben de bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu bir köy grubu var. Köy grubu var. Efendim Tahir Gülbahar, Muhtarlar Derneği Başkanı Çilimli'nin Tahir Gülbahar, efendime söyleyeyim bir paylaşım yapmış. Paylaşımda köyün grubunda diyor ki: sevgili Karaçörtlen Köyü halkı, köyümüze daha iyi hizmet edebilmek için AK Parti İl Genel Meclisi adaylığı için müracaat etmiştim. İlçe başkanı ve belediye başkan adayı Yılmaz Bey'in de uygun gördüğü birinci sıraya yazmalarına rağmen Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün müdahalesiyle Mustafa Özlü yazılmıştır. Siz değerli köy halkımızın takdirine sunarım. Biz buna daha yeni eriştik. Bu bilgiye yeni eriştik. Efendim, bu anekdotu köy grubunda paylaşmış Tahir Muhtar ve oradan da benim başımı Faruk Özlü yedi demiş. Ne kadar doğru, ne kadar eğri bunu da zaman gösterecek. Efendim bizden şimdilik bu kadar. Cuma günü akşamı saat 6'da yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.